Değerli öğretmenler merhabalar. Hap Bilgiler, Hap Sorular serisiyle devam ediyoruz. Serinin 6. videosundayız. Daha önce bu konuyla ilgili, yani modül 1 ile ilgili 5 video daha yayınladık. Bu 6.'sı. Şimdi bugün öğreneceğimiz konu şu: program türleri. Ama öncesinde hemen şu konuya da değineyim. Başlık halinde vardı PDF'lerde. Şimdi duygular ve öğrenme üzerine birkaç not iletmek istiyorum. Korku içerisinde yaşayan öğrenciler öğrenemez diyor. Yani sınıfta korku üzerine bir iklim varsa öğrenciler olumsuz etkilenir. Stres düzeyi de yine yüksekse sınıfta öğrenciler olumsuz etkilenir. Yani okulda ya da öğrencilerde ya da bireylerde belli düzeyde kaygı öğrenme için önemlidir. Ama sınırı aştıktan sonraki kaygı, fazla kaygı, yüksek düzeydeki kaygı hem çocuğun öğrenmesine hem de bireyin öğrenmesini olumsuz etkiler. Sınıf iklimi ise çocuk kendini hem ruhsal olarak hem de bedensel olarak güvende hissetmelidir. Eğer çocuk kendini güvende hissetmiyorsa zaten öğrenme için hazır da değildir. Öğretmenlerin öğrencilere verdikleri sözlü ya da yazılı geri bildirim sadece övgü ya da eleştiri için değil, aynı zamanda çaba ve kalıcılığı güçlendirir nitelikte olmalıdır diyor PDF'imiz. Geçelim diğer konumuza. Şimdi bugün program türlerinden bahsedeceğiz. Program geliştirme dersinin bir konusu program türleri. Modül 1'de yer alıyor. Şimdi burada ÖSYM'den her sene şu siyah yerler soru olarak gelme ihtimali çok yüksek yerler. O yüzden siyah yaptım. MEB de bu yerleri müdür yardımcılığı ve müdürlük sınavında soruyor. Mesela resmi program ya da örtük programı. Geçen sene örtük program soruldu sanırsam. Soru olarak yapıyor. Açık siyah renkli yerler son dördü pek soru olarak gelme ihtimali yok gibi ya da düşük diyebilirim. Diğerlerine göre nazaran düşük. Sadece çeldirici olarak şıklara konabilir. Şimdi baktığımızda program türlerine resmi program devletin okullara gönderdiği zorunlu olan programdır. Zorunlu yazılı devletin gönderdiği programlardır. Yani devlet, Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı okullara gönderdiği program resmi programdır. Eğer öğretmen bunu uygularsa uygulamadaki program. Yok ihmal ederse, üstünkörü geçerse ihmal edilen programa giriyor. Sebebi önemli değil. Okulun imkansızlıkları olabilir. Sınav kaygısı olabilir. Sınav konular arasında yer almayabilir o konu. Öğretmen onu uygulamadıysa, resmi programı ihmal ettiyse ihmal edilen programa girer. Ekstra programsa yine resmi programda yer almamasına rağmen okul idaresi ve öğretmenlerce planlanan etkinliklerdir. Sosyal ve kültürel etkinliklerdir. Nedir? Okulda düzenlenen sınıflar arası turnuva. Örtük programa geldiğimizde ne yazılıdır ne planlıdır. Ne de devletin resmi programında yazılıdır. Hiçbir yerde yoktur. Çocuklar ya da okuldaki personel ya da öğretmenler çocukların öğrenmesinde etkilidir bu programda.
Yani çocuklar belli davranışları öğrenirler. Bunu öğretmenlerden öğrenebilirler, kendiler bir arkadaşlarından öğrenebilirler, personelden öğrenebilirler, idareden öğrenebilirler, okulun fiziki imkanlarından dolayı onları öğrenmiş olabilirler. Bu da örtük programa dahil olur. Şimdi ayrıntılarına gireceğiz. Önce resmi programla başlayalım. Resmi program, resmi metinlerde açıkça belirtilen biçimde geliştirilen hedefleri, konuları ve işleniş sırasını kullanılacak araç gereçleri ve değerlendirme içeren program türüdür. Evet, devletin gönderdiği programdır diyebiliriz. Devlet tarafından önceden hazırlanıp okullara gönderilen programdır. Zorunludur bu haliyle de. Çünkü devlet gönderiyorsa zorunludur. Yani gönüllü esası içermez. Zorunluluk vardır burada. Ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tüm eğitim basamakları için geliştirilen programlardır. Resmi program örnek olarak gösterilir bunlar. Bu yönüyle de zorunludur diyebiliriz. Evet, resmi programı öğretmen okulda uygularsa uygulamadaki program oluyor. Hemen bakalım açıklamasına. Bu program uygulanan, dolaylı, işe vuruk, gerçekleşen ya da öğretilen program olarak da adlandırılmaktadır. Uygulamadaki program, resmi programın uygulanışında ortaya çıkan ve öğretmen tarafından gerçekten uygulanan bir programdır. Soru da şöyle gelir. Devlet tarafından okullara gönderilen programdır. Hemen resmi programa gideceğiz. Şöyle der, resmi programdan uygulanmış halidir okullardaki. Öğretmenin uygulamış halidir. Bu da uygulamadaki programa girer. Uygulamadaki program resmi programın uygulanışında ortaya çıkan ve öğretmen tarafından gerçekten uygulanan bir programdır. Programa yoğurt, öğretmene yiğit dediğimizde devlet herkese aynı yoğurdu gönderiyor, aynı programı gönderiyor ama her yiğidin yoğurt yemesi farklı oluyor. Yani arkadaşlar, değerli öğretmenlerim, uygulamadaki program okuldan okula değişebilir mi? Değişir. Öğretmenden öğretmene bile değişiyor. Evet, ihmal edilen programa baktığımızda resmi programda yer almasına karşılık uygulamaya konmayan, göz ardı edilen, üstünkörü geçilen ya da atlanan programdır. Örnek verelim hemen bir tane. Fen bilgisi dersinde deney yapması gerekiyor öğretmenin ama laboratuvar yok. Ya da bilişim teknoloji dersinde çok yaşanan bir durum. Çocukların uygulama yapması lazım ama bilgisayar sınıfı yok. İhmal etmek zorunda kalıyor öğretmen. Biz de buna ihmal edilen program diyoruz. Yani sebebi önemli değil. Mazeret kabul etmiyoruz. Resmi programda olup da öğretmenin uygulamadığı her şey ihmal edilen programdır. Ekstra programa baktığımızda ekstra program okulun dışında yapılması planlanmış her türlü deneyim, etkinlik bu programın içinde yer almaktadır. Yani okulun dışında olacak, sınıfın dışında olacak, planlı olacak. Genelde sosyal ve kültürel faaliyetler. Bakalım bunlar neymiş? Bu tür etkinlikler, spor karşılaşmaları, halk oyunları, sinema, tiyatro, konferans, sergi. Daha da artırılabilir. Şimdi okul idaresi resmi programda olmamasına rağmen öğrencileri sinemaya götürdü. Planladı ve sinemaya götürdü. Bu ekstra programa girer. Yani rutinin dışına çıktı. Ama planlı olarak çıktı.
Ya da sınıflar arası spor müsabakası düzenlendi. Futbol müsabakası. Bir turnuva düzenlendi. Bu da ekstra programa girer. Çünkü planlı yapılıyor, okulun dışında yapılıyor, yani sınıfın dışında yapılıyor. Resmi programda olmamasına rağmen yapılıyor. O zaman ekstraya girer. Yani resmi programda olmamasına rağmen öğretmen kontrolünde yapılıyorsa, planlıysa ekstra programdır. Peki gönüllülük esasına dayanması gerekiyor. Yani öğrenciler zorunlu değildir burada. Sadece resmi programda zorunludur. Buna katılmak için gönüllülük esası var. Öğrencilerin ilgilerine cevap verir nitelikte olması nedeniyle de resmi programdan farklıdır diyoruz. Ekstra program ile örtük program arasında bir fark var. Şimdi örtük programı göreceğiz. Ekstra program planlıdır. Örtük programda plan yoktur. Örtük programa bakalım. Örtük programı gizli, saklanan ve informal program olarak adlandırılır. Evet, okullarda öğrenilen öğrenmelere formal öğrenme diyoruz ya da planlı öğrenme diyoruz. İşte örtük öğrenme de informal öğrenme yani var. Yani normal planlı öğrenme yok. Plansız şekilde çocukların öğrendiği öğrenmelere biz informal öğrenme diyoruz. İşte o öğrenmelerin gerçekleştiği programda informal program. Ya da eğitim kaynaklarına şöyle geçer. Gizli öğrenme, örtük öğrenme. Çocuklar farkında olmadan öğrenir der. İşte farkında olmadan öğrenilen şeyler de örtük programa giriyor. Yani bir yazılı değil, planlı değil, kontrol altında değil. Haliyle o zaman ne olur? Hem olumlu hem olumsuz davranışlar öğrenir çocuklar. Yani örtük programın içerisinde hem olumlu davranışlar vardır hem de olumsuz davranışlar vardır. Örtük program resmi program dışında yazılı ve resmi olmayan farklı hedeflerin kazanmasını sağlayan program türüdür. Evet, resmi programın dışında yazılı değil, resmi değil ama çocukların kazanmasını istediğimiz davranışlardır diyoruz. Resmi programda açıkça belirtilmediği halde öğrencilerin bilişsel, duyusal davranışlarını etkileme özelliğine sahiptir. Resmi programda yoktur ama çocukların davranışlarını etkileme özelliğine sahiptir. Eğitim sistemleri, okulun yönetim ve yapısı, okul kuralları, disiplin anlayışı, okul ile çevre ilişkileri, öğretmen, yönetici, öğrenci arasındaki ilişkiler, tutum davranışları örtük programın kapsamını oluşturmaktadır. Bu program öğretmenin, okulun, toplumun norm ve değerlerini içermektedir. Örnek verelim. Sınıfa ilk girdi öğretmen. Çocukların hepsi ayağa kalktı birinci sınıfta, ilk derste. Ne oluyor? Yazılı mı? Hayır. Resmi programda var mı yazılı? Çocuklar ayağa kalkacak diye. Resmi programda böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. Resmi değil, planlı değil ama çocuklar ayağa kalkmayı öğrenmişler. Nereden? Üst sınıftan öğrenmiş olabilir mi? Olabilir arkadaşlarından. Veya annesinden babasından veya bir söylemiştir onlara. Yani çocuklar planlı değil, yazılı değil ama bunu öğrenmişler okulda. Saygı gereği bir büyük girdiğinde ayağa kalkar. Bu örtük program sayesinde gerçekleşiyor. Ya da okulda disiplin kurallarına uymayan öğrencilere tolerans gösteriliyor, umursanmıyor. Okulda bir gevşek tutum var. İdare tarafından, öğretmenler tarafından. Çocuk bunu şöyle öğrenecektir, bu tutumu. Kurallara uymadığımız zaman çok da bir şeyler olmuyormuş demek ki deyip hayatına bunu aktarabilir. Yine bu da örtük programla alakalıdır.
Bu örnekler çoğaltılabilir. Zamanımızı uzatmamak adına geçiyorum. Şimdi diğer program türlerine baktığımızda bunların soru olarak gelme ihtimali çok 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 düşük. Sadece şıklara çeldirmek için konabilir. Desteklenen program, önerilen program, karşıt program, test edilen program. Hemen başlayalım. Desteklenen program. Programın desteklenmesi için sağlanan kaynakları ifade eder. Destek personeli diyoruz yani milli eğitimde destek personeli. Sınıfın içinde, sınıfın dışındaki kişiler ne demişler? Temizlikle, güvenlikle, işte ısınmayla ilgilenen kişilere destek personel diyoruz. İşte desteklenen programda şu. Programın desteklenmesi için sağlanan ders kitabı, ders saati, sınıf sayısı, derse ayrılan süre. Desteklenen program bu. Önerilen program bazen Milli Eğitim Bakanlığı'na program önerir. Bilim insanları ya da meslek kuruluşları ya da dernekler. İşte şu program uygulansın diye. İşte ona biz önerilen program diyoruz. Karşıt program, devletin uyguladığı programın tam karşısını savunan program. Devletin program uygulayıp yetiştirmek istediği kişilerin tam tersi kişileri yetiştirmek isteyen program diyebiliriz. Test edilen programa baktığımızda öğretmen, eğitim kurumları veya devlet tarafından hazırlanan sınavlarda ölçülen öğrenimleri kapsayan program türüdür diyoruz. Şimdi program türlerimiz bitti değerli öğretmenlerim. Umarım öğrenilmiştir. Şimdi sorumuza bakalım. Pardon. Hızlı geçtik. Evet, sorumuza bakalım. Örtük program ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Örtük programla ilgili Milli Eğitim'in soru sormasını ben düşünüyorum mutlaka. Ya örtük program gelecektir ya da o C olarak belirttiklerinden birisi gelecektir. Ben örtük programın gelmesini bekliyorum. Gizli, saklanan ve informal program olarak adlandırılır. Resmi program dışında yazılı veya resmi olmayan farklı hedeflerin kazanmasını sağlayan bir program türüdür. Resmi programda açıkça belirtilmediği halde öğrencilerin bilişsel, duygusal davranışlarını etkileme özelliğine sahiptir. Bu program öğretmenin, okulun, toplumun normal değerlerini içermektedir. Okulun dışında yapılması planlanmış her türlü deneyim, etkinlikler bu programın içinde yer almaktadır diyor. Evet, baktığımızda E şıkkına bakalım. Okulun dışında yapılması planlanmış diyor. Planlanmış. Örtük programda plan yoktu. Yazılı değildi. Unutmayalım. Eğitim sistemleri, okulun yönetim ve yapısı, okulun kuralları, disiplin anlayışı, okul ile çevre arasındaki ilişkiler, öğretmen yönetici öğrenciler arasındaki ilişkiler, tutum ve davranışlar örtük programın kapsamını oluşturur. Örtük program yazılı değildir. Planlı değildir. Bu yüzden doğru cevap E şıkkıdır. Ekstra programdır yani. Ekstra program neymiş bakalım? Okulun dışında yapılması planlanmış her türlü deneyim, etkinlikler programı içinde yer almaktadır. Bu tür etkinliklere spor karşılaşmaları, halk oyunları, sinema, tiyatro, konferanslar, sergiler örnek olarak verilebilir. Değerli öğretmenlerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Videolarımızı beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.